Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bilime ücretsiz erişin sloganıyla yola çıkarak ücretli makaleleri nasıl indire, ücretsiz olarak indirebileceğinizi göstereceğim. S C Hub, Rusların hazırlamış olduğu bu web sitesi sayesinde ücret, belirli bir ücret karşılığında satın almanız gereken makaleleri Türkçe veya İngilizce, bunların D O I numaralarını buraya yazarak ücretsiz bir şekilde P D F'ini bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Bunun için örnek göstereceğim bir tane. Bunun linkin uzantısı değişebiliyor arkadaşlar. Bu S C I hub nokta s. Burası uzantısı değişebiliyor. Bunu aratarak Google'dan web sitesinde bulabilirsiniz. Ya da e, Telegram'dan buraya mesaj göndererek yine indirebilirsiniz. Bir tane makale buldum ben. G I S and Remote Sensing, işte coğrafi bilgi sistemleri ve uzaktan algılama ile ilgili bir tane makale. Bu ücretli bir makale. Bunu belirli bir ücret vermeden, e, satın almadan okuyamıyoruz. Tam formatına erişemiyoruz. O yüzden burada bakın bir D O I numarası var. Buna sağ tıklayarak bağlantı adresini kopyala diyorum. S C Hub sitesine geliyorum. Bu arama kısmına buradan bir kelime yazarak aratamıyorsunuz arkadaşlar. D O I numarasını yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi önce bir ön izleme yaptı. Daha sonra burada Save kısmına tıklıyorum. Save kısmına tıklayarak indirdi arkadaşlar. İndirdiği P D F'e bakıyorum. Makalenin tam metnini burada görüyorsunuz arkadaşlar. on beş sayfa makaleyi indirdi. Google Akademik'ten bir arama yapıyorsunuz. Gösteriyorum. G I S and Remote Sensing mesela. İngilizce bir arama yaptım. Burada bu şekilde geziyorum. İşte şöyle makaleleri görüntülüyorum. Bu ücretli ya da ücretsiz fark etmez. D O I numarasını yazdığınız bütün makaleleri indirir. Bakın burada görmüş olduğunuz hemen altında D O I numarası yazar. Sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala. Geldim. Yine S C Hub web sitesine arama kısmına yapıştırıyorum. Enter'a bastığımda yine makaleyi bu şekilde indirebiliyoruz arkadaşlar. Bir de Telegram'dan indirme yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Bu linki videonun altına bırakacağım. Telegram, Telegram'a mesaj gönderme kısa yolu. Send mesaj diyorum. Telegram'a mesaj göndereceğim. Benim masaüstü uygulamam var. Oradan göndereceğim. Telegram'a masaüstü uygulaması. Burada bakın.
Buraya D O I numarasını yazarak yine aynı S C Hub sitesinde olduğu gibi D O I numarasını yazıyorum buraya. Yani yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Aynı şekilde gördüğünüz gibi burada e, tam P D F'ini gönderiyor. Open with diyorum. Hangisiyle açacağımı seçiyorum. İndirilen makaleyi Telegram dosyasından indirdiğim makaleyi yine tam metnini burada ücretsiz bir şekilde bilgisayarıma indirip görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Akademik çalışma yapan arkadaşlar için kesinlikle şiddetle tavsiye ettiğim bir web sitesi. Buradan Türkçe ya da yabancı makalelere, çalışmalara kolay bir şekilde erişebilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.